Pixelverse'te yeterince airdrop alamadınız mı? Aman aplikasyonu silmeyin. Hala para kazanma şansımız olabilir. Az kişinin bildiği bazı bilgiler var. Onu vereceğim şimdi sizlere. O yüzden algoritmayı çalıştırmak adına siz bu bölümü beğendikten hemen sonra videomuza geçiyoruz. Haydi. Arkadaşlar, Pixelverse'te biliyorum ki birçoğumuz her gün girdik, puanlar topladık, kartları yerine koymaya çalıştık, leveller atlamaya çalıştık ama sonra bazı şeyleri değiştirdiler ve aldığımız airdrop o kadar da güldürmedi. Fakat umuyorum ki o aplikasyonu silmemişsinizdir. Çünkü birazdan bazı şeyler anlatacağım. Hepimize belki de para kazandırabilecek türden. Bu arada sanıyor musunuz ki blogger olarak ben çok şanslıydım, harika bir airdrop aldım, hani siz öyle aldınız diye söylüyorum. Maalesef öyle değil. Bakın bu kadar içerik üretme Twitter'da, YouTube'da vesaire 900 üzerinde kişi vardı grupta. Referanslar vesaire oluyor ya, 10. seviyelere vesaire çıkarttım. Aldığım total token birazdan da göstereceğim sizlere 5200 civarı. Şu an piyasa değeri listelenme o kadar büyük yerlerde olmasına rağmen 150 doları geçmiyor. Fakat dediğim gibi birazdan bilgiler geliyor. Öncelikle burada vereceğim bilgileri moral bozukluğunuzu, hani buradan alamadığınız ya da çok küçük miktarda aldığınız o airdrop'u bir kenara bırakın. Mantıklı bir şekilde dinlemeye çalışın. Neden olduğunu söyleyeceğim bunun. Pixelverse'ı yani PIXFI token'ı bir nevi şuna benzetiyorum. Yakın dönemlerde şöyle bir token çıktı. Airdrop'u vardı bildiğiniz üzere. ZK token. Bu token toplulukları tarafından çok küfür yedi. Şimdi detayına çok girmeyeceğim ama insanları biraz üzdü diyebilirim. Ama sadece Türkiye için değil, kriptoda bizim hafızamız biraz küçük. Yani hızlı unutuyoruz bazı şeyleri. Bakın şöyle göstermiş olayım. ZK girdikten sonra yaklaşık 0.30 civarlarındaydı. Ondan sonra biraz düşüş yaptı. 0.16'larda gayet güzel %100'lük bir düşüş yaptıktan sonra ilk girişlerde zaten normal böyle şirketlerin hani kar satışı yapanlardan sonra böyle düşüşlerin görülmesi bu zaten normal. Şöyle bir aşağı indireyim size hangi borsalara girmişti diye bir hatırlayalım. Bakın Tier 1'lerden Gate.io, Binance, Bybit, OKEx ve KuCoin'e girmişler. T2'lerde de Bitget'le MEXC var yanında ve birkaç tane daha borsa var. Fark ettiyseniz çok sağlam bir proje sağlam yerlere girmiş. Neden benzetiyorum diyorum PIXFI'ya? Çünkü totalde 50 milyon dolarlık airdrop yaptılar. 50 milyon total dolar değerinde PIXFI token diyelim. Bunun 5 milyonu sadece verildi. Hani direkt elden çıkarılmak üzere. Çünkü %10'unu çekebiliyordunuz buradan. Kalan tokenları sizden alıyorlar. Sirkülasyon dediğimiz işte bu dolaşıma katıyorlar. Sonrasında bunları belli zamanlarla alacaktık. Yani sistemi bu şekilde kurmuşlar. Şimdi Pixelverse'e geldim. Şöyle bir borsalarına bakalım öncelikle. Bybit'e girmiş Tier 1'lerden, HTX'e, Huobi'ye girmiş ve Gate.io'ya girmiş. Onun dışında Bitget, BingX ve MEXC gibi Tier 2 borsalar da var. Yani ZK'ye az çok benzer. Şu an toplulukların bunu olan hani airdrop'u alamayan ya da az alan daha fazlasını bekleyen diyelim insanların hani Pixelverse'e az buçuk küsmüş olmasını anlıyorum. Çok taze, çok yeni.
O yüzden de zaten büyük kar satışları, ya buradan ne alırsam alırım çıkarım diye alınan aksiyonlar çok daha fazla. Bu yüzden zaten grafiğe bakalım şöyle, etkisini görebiliyoruz. 0.9'lardan yaklaşık olarak şu an 3'te 1'ine inmiş durumda. Fakat yavaş yavaş buralarda kendine güzel bir destek hattı çiziyor fark ettiyseniz. Hani ara ara böyle yukarı çıkışlar bile oluyor, %10'luk, %20'lik, %30'luk. Söylemeye çalıştığım burada şu. Belli bir yerden sonra topluluklar burada ne olduğunu unutacak ve yeni gelen yatırımcılar PixFi'nin yaklaşık 50 milyon kullanıcılı, bakın Telegram botunda hepsi kalmadı doğal olarak ama belli bir kısmı hala burada, yatırımcıları hala burada. Devam edebilecek. Yani mantıklı bakın demeye çalıştığım bu. Sinirinizi unutun. Bir yatırımcı gözüyle bakmaya çalışın. Airdrop aldınız, alamadınız. Burada en mağdur olanlardan biri benim açıkçası. 150 dolar airdrop aldım bu kadar uğraştıktan sonra. Oluyor böyle şeyler. Kripto bu, yapacak bir şey yok. Ama şunu demeye çalışıyorum. İşte bunu yaparsanız belki buradan ilerleyen zamanlar için sadece token'ından bile hani bir yatırımcı olarak girmek isterseniz istemezseniz o size kalmış. Para kazanma şansınız olabilir. Tabi bugün anlatacağım sadece bu değildi. Ton ağının üzerinde L2 katmanında, ikinci katmanda 500 milyon dolar market değerine kadar ulaştılar. İlk gününde 150 milyon dolara kadar trade oldu. Dünya üzerinde en çok trade edilen ilk 50 coin arasına girdiler. Bu topluluğun sayesinde hani mutlu olun ya da olmayın, sonucu belli. En azından kullanmak isteyen kısmı bu topluluğun bu şekilde davrandı. Diyorum ya, bu unutulduktan sonra belli bir topluluk hala var. Bunu kullanın istiyorum. Yani ben de kullanacağım sonuçta. Siz de kullanın istiyorum ki belki buradan boğaya girildiğinde bu tamamen olmasa da belli bir kısmı unutulursa en azından hiç kazanamayıp aplikasyonu sildim o kadar uğraştımla kalmasın. Buradan belli bir para çıkartın. Ama dediğim gibi sadece bu değil. Şimdi şu haberi göstereyim sizlere. Bakın, Pixelverse Closed Beta Registration. Yani şu an bunu açtılar. Bunu da ne için açtılar? Bir yere kayıt oluyoruz. MMO, RPG oyunları geliyor. Web tabanlı online olacak. Bu ne demek? Ne tür oyunlardan bahsediyorum? Bu kadar kullanıcı unutmayın, o bir yerde kalsın. World of Warcraft, Knight Online, Silk Road gibi oyunlardan bahsediyorum bu MMORPG dediğim zaman. Böyle bir oyun gelecek. Close betasına ben de kayıt yaptırmaya çalıştım. Hani girebilir miyim, giremez miyim bilmiyorum. Girersem sizlere de gösteririm. Bunu neye bağlayacağım? Oyunun içerisinde şu an bile oyunu silmeyip oynamış olanlar, belli bir seviye atlayanlar ekstra ekstra NFT alacakmış. Bu NFT'ler bu oyunlarda kullanacak. Zaten bir tane alacağız. Ekrana da vermiş olayım. Bir ya da iki gün sonra bu videoyu yayınladıktan hemen sonra tahminen bir sonraki gün zaten göreceksiniz bu NFT'leri eğer yaptıysanız. Ben level 10'a kadar getirdiğim, 10. seviyeye kadar getirdiğim için Legendary alacakmışım. Burada öyle yazıyor.
Bakalım şimdi bu NFT'leri oyunları çıktığı zaman oyunda da kullanabileceğimiz için buradan da ekstra gelirler elde etme şansımız olacak. Diyorum ya, zaten yapmışsınız, zaten bu kadar zaman harcamışsınız. Coin aldınız almadınız onu bilemem. Ama en azından kullanın şurayı ki hani yarıda bırakmayın, bu kadar zorlamışsınız zaten. Niye devam etmeyesiniz ki? Oyun açıldıktan sonra bu NFT ile belki para edebilir. Belki buradan bir şeyler getirebilirsiniz. Aplikasyonu ücretsiz kullanıyordunuz zaten. Günlük 5 saniye 10 saniye daha verip kullanmaya devam edin. En azından şu oyun çıkana kadar. Belki sonrasında buradan güzel bir şeyler gelebilecek. Bakın hatta ne yazıyor burada? 10 milyon oyuncu ve diyor ki Ağustos 2024'te açacağız bu oyunu. Yeni açılıyor diye. Ağustos 2024 zaten kapıda. Yani burada. Şurada belki 2 haftanız 3 haftanız daha var. Biraz daha böyle sıkın dişinizi, ücretsiz bir şekilde bir şeyler yapın. Herhangi bir şey satın almanıza gerek yok. Zaten birçok kişi bıraktığı için siz direkt öne çıkmış oluyorsunuz bu şekilde. Belki de bu NFT'lerle birçok yerde zaten listeli olan bir tane projenin tokenlarından sürekli oyun içinde de kazanabileceksiniz ilerleyen zamanlarda. Şimdi token kısmına gelmiş olalım. Bilmeyen arkadaşlarımız için onu da göstereyim. Diyorum ya, 5200 tane aldım. Bunun da çekimini yaptım. Bakın aplikasyona girdiğiniz zaman şurada PIXFI is here diyor. Gördüğünüz üzere burada 5210 tane PIXFI'm var. Claim PIXFI diyorum burada. Ve bir tane cüzdan adresi eklemem gerekiyor. Ama bu borsa cüzdan adresi olmasın, custodial diye geçiyor. Yani MetaMask falan vermeniz lazım ve Ethereum ağına yollayacaklar bunu. Bunu yolluyorsunuz. Bir tane cüzdan adresi yapıyorsunuz. Yolladıktan sonra şöyle bir yazı gelecek zaten. Bakın ben buraya kopyalıyorum. Cüzdan adresimi yapıştırdım. Claim PIXFI diyorum. OK deyip o aşağıdaki kutuya da. Ve gördüğünüz üzere PIXFI'yi çektim. Sonrasında ne yapacağım? Burada bir tuş daha var. Go to staking. Otomatik olarak staking'e atıyor bu tokenlarınızı. O tokenları staking'den istiyorsanız çekip borsalara yollayabiliyorsunuz ama sadece %10'u veriliyor. Kalan %90'ı dediğim gibi dolaşıma gidiyor. Bu dolaşımdan belli zamanlar sonrasında çıkartabileceğiz ama bunu söylememişler ne zaman olabileceğini. O yüzden ben unuttum gitti açıkçası buradaki tokenları. Zamanı geldiğinde çıkartabilirsem bir de kendim de airdrop yapacağım. Bunu zaten Twitter'da da söylemiştim. Bütün artık neyse o değeri o tokenların 500 dolar 1000 dolar neyse hepsini ben airdrop yapacağım. 100 kişi alacağım aralarından, hepsine bölüp atacağım. Ben kendi Pixelverse airdrop'umu yapacağım. Öyle söyleyeyim sizlere. Bu sefer adil yapacağım. Herkese eşit gidecek. Bakın sonra staking kısmını, diğerini telefonda yaptım. Bunu bilgisayarda yapıyorum. Görüyorsunuz. Staking kısmına geldiğiniz zaman burada zaten oluşacak. Günlük bakın 5200 tane burada zaten var. Görebiliyorsunuz bana belli bir token verdi. 400 küsür vermişti. Her günde 50 küsür token drop alıyorum. Bu droplar neymiş biliyor musunuz? Onu da sonradan öğrendim. Oyunları çıktığı zaman MMORPG buradan ödüller, daha fazla NFT'ler vesaire oyun içi şeyler kazanabilecekmişiz. Bu oyunda para edebilecek. Sonrasından tahmini olarak satabileceğimiz şeyler. O yüzden açıkçası ben hiç çıkartmakla bile uğraşmıyorum. Zaten şuradan 150 doların %10'unu almış olayım ne kadar yaparsa. Hani yani onu hiç uğraşmıyorum çıkartmakla açıkçası. Burada görebiliyorsunuz sürekli devam edecek. Yakında da zaten çıkartacaklarını söylüyorlar. Yarın tahminen o NFT'yi de almış olurum. Legendary NFT'yi. Artık o oyun çıktığı zaman da onu kullanabileceğim diye tahmin ediyorum. Güncellemelerini sizlere yaparım. Yani anlatabiliyor muyum? Blum, Kiros Ventures, SafePal gibi partnerleri olan Milyonlarca takipçisi şu an olan, belli bir kısmı gitmiş olsa bile hala devam eden, oyununu çıkartacak bilmem ne de bir şeyiniz var. NFT'leriniz falan var, tokenlarınız var. Hala bunlar elinizde ve bunlar daha sonradan bırakmayanlar için özellikle kullanışlı olabilir. Her gün eskisi gibi 10-15 dakika verin, her 8 saatte bir açın demiyorum. Buna gerek yok tahminen zaten. Her gün girip ya da 2 günde bir girip işte 5-10 saniye artık ne yapılması gerekiyorsa yaparsanız, seviye atlatırsanız belki daha fazla NFT alacaksınız. Oyun açılana kadar o şekilde de açıklamışlar çünkü. Bununla da karakterlerinizi orada oynarsanız, zaman geçirirseniz bir yerlere getirme, para kazanma şansınız olabilecek. Sadece bu değil, az önce de anlattığım o PixFi'nin token'ı. Açıkçası ben belli bir miktarda almayı bile planlıyorum. Kenarda tutmak adına. Biraz daha risk alıyorum doğal olarak ama tahminen boğa geldiğinde, hani daha önceden yaşadığım, deneyimlediğim ZK token'da çok yakın dönemde aynı benzer bir hareketi gördüğüm için yükselişlerin ara ara da olsa olabileceğini düşünmekteyim. Bu yüzden de böyle bir karar aldım. Sizlere de bunu açıklamak istedim ki hani genel olarak, sonuç olarak buradan aldığım airdrop miktarıyla her ne kadar mağdur olmuş olsam da ve birçoğumuzun da bu durumda olduğunu biliyorum ama bunu avantaja çevirmeye çalışıyorum. Neden olmasın? Zaten girdim, zamanımı harcadım. Çok bir şey de gelmedi. Hayatımı çok fazla değiştirmedi. Bundan sonra bakalım ne getirebilecek kafasındayım. Umuyoruz ki güzel bir şeyler kazandırır. Neyse, şu an böyle bilgilendirici bir bölüm yapayım bu konuyla alakalı sizlere dedim. Biraz böyle karışık bilgileri. Herkes sinirli, işte konuşmak istemiyor artık bu konudan falan olunca bir el atayım dedim şu işe. Umarım yararlı olmuştur, olacaktır ya da diyelim. Eğer öyleyse bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Onun dışında biliyorsunuz bu tarz hızlı bilgileri, airdropları, çekilişleri yapabildiğim Twitter'ım da var. Onun da linkini aşağı koyuyorum. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşçakalın.